Amerika'nın karanlık yüzünde yankılanan bir çığlık gibiydi Valerie Solanas. Onun hikayesi bastırılmış öfkenin, sistem dışına itilmişliğin ve kadınlığın en uç noktalarından gelen bir başkaldırının hikayesi. Çocuk yaşta istismar edilmiş, dışlanmış, hor görülmüş bir kız çocuğu. Ve sonra hayatta kalmak için dişlerini sıkıp kendi manifestosunu yazan korkusuz ve radikal bir kadın. Valerie Jean Solanas, 1936 yılının 9 Nisan günü ABD'nin New Jersey eyaletinde dünyaya geldi. Çocukluğu zorluklarla doluydu. Babasının istismarı, annesinin ilgisizliği ve bir türlü ait olamadığı aile düzeni Valerie'yi küçük yaşta hayatta kalma savaşının ortasına itti. Henüz 15 yaşındayken evden kovulduğunda sokaklarda yaşamaya başladı. Evsizdi, açtı ama vazgeçmedi. İçindeki öfke ve zeka onu hayatta tutmaya devam etti. Lise yıllarında hamile bırakıldı. Bir denizciden David adında bir çocuk doğurdu. Ancak çocuğu doğar doğmaz elinden alındı. David'i bir daha hiç göremedi. Bu kayıp Valerie'nin içinde derin bir yara bıraktı. Ama hayat durmuyordu. Valerie her şeye rağmen liseyi bitirdi. Maryland Üniversitesi'nde psikoloji okumaya başladı. Üniversite yıllarında bir radyo programı hazırladı. Erkeklerle nasıl başa çıkılması gerektiğini anlatıyordu. Düşünün, 1950'lerin Amerika'sında kendini açıkça lezbiyen olarak tanıtan bir genç kadın. Cesareti o dönem için neredeyse devrimciydi. Üniversite sonrası yüksek lisansa başladı. Ama akademik hayata sığamadı. O, kitap sayfalarına değil, sokaklara ait bir hikayeydi. Berkeley'den New York'a uzanan yolu boyunca seks işçiliği yaptı, dilendi. Ama yazmayı hiç bırakmadı. Çünkü içinde anlatmak zorunda olduğu bir şey vardı. Kadınlara yapılan zulüm, erkek egemen dünyanın iğrençliği, ataerkinin sıradanlaştırdığı baskılar. Ve bir gün eline kalemi aldı. Öfkesini kağıda döktü. 1967'de kendi elleriyle bastığı metin, kadın hareketi tarihine çarpıcı bir iz bıraktı. Scum Manifestosu. Toplumda yapılacak tek mantıklı şey erkekleri tamamen ortadan kaldırmaktır diyordu. Şoke ediciydi. Mizah mıydı, dillik mi, yoksa radikal bir uyanış mı? Kimileri bunu bir hiciv olarak yorumladı. Ama Valerie ciddiydi. Çok ciddiydi.
Manifesto erkekliği eksik ve hastalıklı bir varoluş olarak tanımlıyor, kadınların patriarkal düzeni yıkması gerektiğini ilan ediyordu. Kadınları bu düzenin dışında bambaşka bir dünyaya çağırıyordu. Valerie'nin Scum'ı, Türkçesiyle Erkekleri Doğrama Cemiyeti Manifestosu, ataerkiyi kelimenin tam anlamıyla parçalama arzusunun sembolüydü. Manifestoyu sokakta satıyordu. Kadınlara 50 sent, erkeklere 1 dolara. Onun için bu yalnızca bir metin değildi. Yaşanması gereken bir devrim çağrısıydı. Zamanın feminist hareketi bu çığlığı duymakta gecikmedi. Bazı radikal feminist gruplar onu kahraman ilan etti. Ama bu kahramanlık çok geçmeden trajediye dönüştü. 3 Haziran 1968 sabahı Valerie Solanas bir silahla Andy Warhol'un stüdyosu Factory'ye girdi. Warhol'u göğsünden vurdu. Yardımcısı Mario Amaya da kurşunların hedefi oldu. Warhol hayatta kaldı ama bedeni bir daha hiç toparlanamadı. Valerie ise olaydan hemen sonra polise teslim oldu. Hayatın üzerinde çok fazla kontrolü vardı, dedi. Olay Amerika'da şok etkisi yarattı. Medya Valerie'nin akıl sağlığını tartıştı. Kadın hareketi içinde büyük bir tartışma başladı. Kimi feministler onu sahiplenirken kimileri uzak durdu. Kimi psikiyatristler Valerie'ye psikolojik tanılar koydu. Yıllar süren hastane ve hapishane döngüsü böylece başlamış oldu. Valerie 3 yıl hapiste yattı. Çıktığında ise daha da yalnızdı. Andy Warhol'a tehditler savurmaya devam etti. Yeniden tutuklandı. Yine psikiyatrist kliniğine yattı. 1980'lerde New York'tan San Francisco'ya taşındı. Hayatının son yıllarında yalnızlık içinde, toplumdan izole bir şekilde yaşadı. Artık Valerie Solanas değil, Onslow adını kullanıyordu. 25 Nisan 1988'de bir otel odasında zatürreden hayatını kaybetti. 52 yaşındaydı. Annesi tüm özel eşyalarını yaktı. Geride yalnızca Scum Manifestosu ve hakkında anlatılanlar kaldı. Peki Valerie Solanas neyi başardı? O, feminizmin en tartışmalı figürlerinden biri olarak kaldı. Ama sessiz kalmayan bir figürdü. Ataerkiye karşı öfkesini saklamadı. Onun dili sertti. Zaman zaman şiddet doluydu. Ama bu dil kadınların yüzyıllardır bastırılan çığlığının bir başka ifadesiydi.
Scum Manifestosu bugün hala konuşulan, tartışılan bir metin. Türkiye'de de Ayşe Düzkan'ın çevirisiyle Erkekleri Doğrama Cemiyeti Manifestosu adıyla yayımlandı. Kitap zamanın ötesinde bir feminizm tahayyülü sunduğu gerekçesiyle ilgi gördü. Tüp bebek, ATM, internet gibi sistemleri öngörmesiyle de dikkat çekti. Mizah ile ciddiyet arasında gidip gelen diliyle feminist edebiyatın aykırı bir klasiği olarak kabul edildi. Onun hayat hikayesi 1996 yapımı epeyce tartışmalı I Shot Andy Warhol adlı filmde de konu aldı. Valerie Solanas sistemin dışında kalmış bir kadındı. Ama sistemin çatlaklarını görünür kılan da o oldu. O, feminizmin ne kadar derin, ne kadar çok sesli, ne kadar öfkeli olabileceğini gösterdi. Çünkü kadınların hayatı sadece bir öykü değil, bir devrimdir.